Size çok kişinin bilmediği ama Bolu merkeze çok yakın bir yeri göstermek istiyoruz. Şu anda bulunduğumuz yerin isminin ne olduğunu önce siz tahmin etmeye başlayın. Alta yorumlarınızı bekliyoruz. Bu yorumlarınızda doğru bilenler hangileri açıklayacağız. Ama önce buranın ismini söylemeden önce birkaç ufak özelliğinden bahsedeyim ve burayı bir gösterelim. Ondan sonra siz yorumlarınızı yapın. Kimler doğru bilecek bakalım. Daha sonra doğru yerin neresi olduğunu biz söyleyeceğiz. Burası dokuz buçuk hektar büyüklüğünde bir mesire alanı. Bolu merkeze çok yakın bir yer. Buraya geldiğinizde böyle bir e, yeşil gölle karşılaşıyorsunuz. Gölün içinde kocaman sazan balıkları var. Onun haricinde şu anda bile baktığımızda gölün üzerinde yirminin üzerinde su kaplumbağası gölün üzerinde yüzüyor. Gölün etrafında fındık ağaçları var, sedir ağaçları var. Böyle yapraklı, yine yapraklı olmayan yapraklı ağaçlar var. Ve çok böyle otantik bir yer. Hepinizin görmesi lazım. Merkeze de dediğim gibi çok yakın. Burasının girişi de ücretsiz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ailenizle gelip burada istediğiniz kadar ücretsiz vakit geçirebiliyorsunuz. Ormanı temiz, her tarafı gördüğünüz gibi gerçekten böyle görmeye, gezmeye e, değecek bir yer. Hadi bakalım yorum yapın. Bu arada biz de diğer taraflarını gösterelim bu mesire alanının. En sonunda da videonun neresi olduğunu ve nasıl ulaşacağınızı söyleyelim.
Evet, buranın görüntülerini gösterdik. Dediğim gibi Bolu'ya çok yakın bir yer. Burası Bolu'nun merkezden, belediye meydanından on beş yirmi dakikada ulaşabileceğiniz bir yer. Neresi olduğunu birazdan söyleyeceğim ama daha önce şunu belirteyim. Burası Orman ve Su İşleri Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü uhdesinde bir yer. Burası bir mesire alanı, dokuz nokta otuz yedi hektar büyüklüğünde. Buranın e, ismi, tam adı Tokadi Hayrettin C tipi mesire alanı. Buraya ücretsiz olarak gelebiliyorsunuz, ailenizle konaklayabiliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim, burası Tokadi Hayrettin C tipi mesire alanı. Buraya gelmek için Bolu'dan belediye otobüsleri de buraya çalışıyor ama aracınızla gelecekseniz İstanbul istikametine e, eski yoldan D yüzden devam ettiğinizde Tokadi Hayrettin Kavşağı diye bir e, tabelaya rastlıyorsunuz. Oradan sağa doğru giriyorsunuz ve yaklaşık D yüz karayolundan e, üç dört kilometrelik bir mesafesi var. Buraya kadar tabela olduğu için kaybolmadan orman içi yollardan gelebilirsiniz. Bu gölün hemen alt tarafında da Tokadi Hayrettin Türbesi var. Orayı da mütedeyyin aileler ziyaret edebilir. Orası da ayrı bir güzellik, orası da ayrı bir yer. Evet, buranın ismi Tokadi Hayrettin C tipi mesire alanı.